Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti konusu geniş bir konu olduğu için ikiye böleceğiz. Önce Osmanlı Devleti savaşa niçin girdi, ne bekliyor? İkinci olarak da cepheler kısmı, yani hangi cephelerde savaştı, neler ve hangi sonuçları aldı onlara bakacağız. Şimdi Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girme konusuna baktığımızda karşımızda Enver Paşa'yı görüyoruz. Çünkü Enver Paşa'nın Alman hayranlığı, savaşı Almanya'nın kazanacağına inanması bizi Almanya'ya doğru yaklaştırıyor. Ee, siyasi yalnızlıktan kurtulmak istiyoruz. Kaybettiğimiz yerleri geri almak istiyoruz ve Enver Paşa'nın hayali olan Turancılık fikrini gerçekleştirmek istiyoruz. Almanya da tabii ki sıcak bakıyor bizi yanında görmeye. Çünkü e, bizdeki halifenin gücünü kullanmak istiyor. Topraklarımız çok geniş, buradan faydalanmak istiyor. İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı ve Süveyş Kanalı gibi jeoloji, jeopolitik yerlerimiz var. Bunları kullanmak istiyor. Bundan dolayı Almanya'da bizi kendi yanında savaşta görmekten memnun. Hatta Almanya bizi kendi yanına çekmek için Osmanlı Devleti yerine Enverland diye bir e, isim veriyor Osmanlı'ya. Şimdi Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesi klasik, her yıl bildiğimiz bir olay. E, Goben ve Breslau dediğimiz iki Alman gemisinin İngiliz donanmasına saldırıp Türk karasularına sığınmasıyla olay başlıyor. E, İngilizler bu iki gemiyi bizden istiyorlar. Fakat biz bunları satın aldık. Adı Yavuz ve Midilli diye e, İngiltere'ye söylüyoruz. E, bu gemilere Türk bayraklarını takıp e, gemideki mürettebata e, Türk elbiselerini, Türk askeri elbiselerini giydirdikten sonra artık Türk karasularında rahat rahat gezdiriyoruz bu gemileri. Bu gemiler e, Karadeniz'den ilerleyerek Rusya'nın Sivastopol limanını bombalayınca biz de savaşa girmiş oluyoruz. Şimdi Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesinin sonuçları dediğimiz zaman üç tane sonuç karşımıza çıkıyor. Bir kere savaşın süresi uzuyor. Savaş geniş alanlara yayılıyor ve e, Almanya rahatlama imkanı buluyor. E, Osmanlı artık savaşa girdi ve savaşın alanı, savaşın coğrafyası genişledi. Osmanlı üç tanesi yardım cephesi olmak üzere toplam dokuz cephede savaşıyor. Yardım cepheleri sınırlarımız dışında Galiçya, Makedonya, Romanya. Sınırlarımız içerisinde ise altı cephede savaşıyoruz. Kanal, Kafkas, bunlar taarruz cepheleri, bizim açtığımız cepheler. Arkasından Çanakkale, Hicaz, Yemen, Irak ve Suriye, Filistin. Buralarda İngiltere ve Fransa'ya karşı kendimizi e, savunuyoruz.
E, cephelere genel olarak bak bakacak olursak kazandığımız tek cephe Çanakkale cephesi, bunu söyleyebiliriz. Toprak kazandığımız tek cephe Kafkas cephesi, bunları söyleyebiliriz. Şimdi cephelere tek tek bakacak olursak Kafkas cephesi dediğimiz zaman bir kere Enver Paşa'nın Turancılık fikrini gerçekleştirmek amacıyla açtığı bir cephe. Sarıkamış faciası burada yaşanıyor. Tehcir Kanunu burada yaşanıyor. Mustafa Kemal on altıncı Kolordu Komutanı olarak burada görev alıyor. Muş ve Bitlis burada e, bize, bizim topraklarımıza katılıyor. Kanal cephesi ise Almanya'nın isteğiyle açılan cephe olarak tarihe geçiyor. Başarısız olduğumuz bir cephe. Gelelim savunma cephelerine. Savunma cephelerinde Çanakkale cephesi önemli bir cephe. Çünkü Rusya'nın İngiltere'den yardım istemesi sonucunda e, açılan bir cephe. İngiltere ve Fransa hem karadan hem denizden e, Osmanlı'ya saldırıyorlar. Fakat burada denizden de başarı kazanıyoruz. Karadan da Mustafa Kemal askeri dehasını konuşturuyor. Bu nedenle Çanakkale geçilme sözünü burada söyletiyoruz. Çanakkale cephesinin kazanılmasından sonra Bulgaristan e, ittifak devletlerine katılıyor. Böylece Almanya ile kara bağlantımız sağlanmış oluyor. Arkasından Irak cephesine bakıyoruz. Irak cephesi İngilizlerin bu bölgedeki petrolleri ele geçirmek ve Ruslara karadan yardım etmek amacıyla açtıkları bir cephe. Burada Halil Paşa komutan, Kutül Amare denen bir yerde başarımız var. Bunun dışında çok fazla bir başarımız yok. Hicaz Yemen cephesine baktığımız zaman buradaki Araplara yardım etmek amacıyla gitmemize rağmen Araplar İngilizlerle bir olup bize karşı koyacaklar. Bu nedenle başarısız olduğumuz bir cephe, İslamcılık anlayışının da son bulduğu cephe olarak tarihe geçecek. Suriye-Filistin cephesine baktığımızda ise burada yine İngilizlere karşı savaşıyoruz. Mustafa Kemal burada Yıldırım Orduları Komutanı olarak görev yapıyor. Ve Suriye-Filistin cephesi de bizim savaştığımız son cephe olacak. Evet, e, cepheler konusu kısaca bu şekilde. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. İyi akşamlar.